Şehrin kültürel dokusu Kütahya Belediye Bahçesi'nde hayat buldu. Kütahya Belediyesi tarafından Ahmet Uluçay Kültür ve Sanat Sezonu kapsamında düzenlenen Yöresel Kıyafetler Defilesi ve Zeynel Sağ Konseri Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, Belediye Başkan Yardımcısı Kemalettin Ekici, Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları Başkanı Münire Kara ve yönetimi, Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İlçe Başkanı Zeliha Sarı ve yönetiminin katılımıyla gerçekleştirildi. Kütahya Belediyesi bahçesinde gerçekleşen etkinlikte geçmişten günümüze taşınan kültürel mirasımızın simgelerinden olan yöresel kıyafet defilesi vatandaşlardan büyük beğeni topladı. Osmanlı İmparatorluğu döneminde kadınların giydiği defilenin ardından sahne alan Kütahyalı Kültür Bakanlığı sanatçısı Zeynel Sağ, birbirinden güzel türkülerle geceye damgasını vurdu. Hisarlı Ahmet, Aşık Sadık gibi üstadlardan ilham alan yerel sanatçının sesi ve sahne performansı vatandaşlardan büyük beğeni aldı. Kütahya halkı sanatçının türkülerine büyük bir ilgiyle eşlik ederek müziğin tadını çıkardı. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, etkinliklerin geleneklerimizi hatırlattığının altını çizerek bu tür etkinlikler kültürümüzü gelecek nesillere aktarma ve birlikte olmanın değerini paylaşma fırsatıdır dedi. Kütahya Belediyesi'nin kültürel sosyal hizmetleri bundan sonra da hızlı bir şekilde devam edeceğini söyleyen Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, bundan sonra Kütahya halkı belediye hizmetinin nasıl yapıldığını görecek dedi. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, bu belediyeye de 1867 yılından beri hizmet etmiş başkanlara, Hakk'ın rahmetine kavuşanlara Allah'ın rahmetiyle cenneti ile muamele eylesin. Emeği geçen ve hayatta olan bütün başkanlarımıza da ismini zikredeceğim. Hayatta olan Burhan Mereyer Başkanımıza, Mustafa İçe Başkanımıza, Süleyman Canan Başkanımıza, Kamil Saraçoğlu Başkanımıza ve son olarak Alim Işık Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Bu bir bayrak yarışıdır. Bayrak yarışında halka en iyi hizmet yapmak için de 2029 yılına kadar gece gündüz demeden çalışacağım dedi.